Koronavirüs hastalığının yayılma hızını azaltmada en etkili yöntemlerden biri de el dezenfektanları. Ama son dönemde sahte el dezenfektanları piyasada giderek arttı. Peki bu konuda neler yapmamız gerekiyor? Nasıl önlemler alınmalı? Tüm bunları eczacı Sayın Mehmet Şapçı'dan alacağız. Sayın Şapçı merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler. Tabii kuşkusuz son bir senedir en çok kullandıklarımızdan birisi el dezenfektanları ama artık öylesine e, farklı bir yöne doğru gidiyor ki süreç. E, merdiven altı, özellikle bazı sağlık kuruluşlarının içine dahi girdiği yönünde bazı gelen haberler var Sayın Şapçı. Biz neye dikkat edeceğiz? Hangi el dezenfektanlarını kullanmamız gerekiyor? Satın alırken de özellikle neye bakmamız gerekir?
Şimdi teşekkür ediyorum. E, bu işin uzmanı, e, hijyen uzmanı, çok eski bir eczacı olarak e, olanları ben dehşetle izliyorum. E, biliyorsunuz dün e, çok ciddi ana haberlerde, gazetelerde bir haber vardı. Haber neydi? iki yüz doksan yedi ürünün yüz on biri e, sahte çıktı, denetlendi ve bunların karşılığında iki milyon iki yüz beş bin lira ceza verildiği söylendi. Şimdi e, isterseniz hemen bir düzeltme yapalım. Bir defa dezenfektan elde kullanılmaz. Eğer kullanılırsa, kullanılırsa elde yara olur. El dezenfektanı kavramı zaten tamamen yanlıştır. Dezenfektan sadece yerde kullanılır. Peki elde kullanılan ürün ne? El antiseptiği. Bu çok önemli bir hadisedir. El antiseptiği nedir? El antiseptiği beşeri tıbbi ürün, yani ilaçtır. Şimdi bu e, dünkü haberde, dünkü haberde e, iki yüz doksan yedi ürünün yüz on bir tanesi sahte çıktı ve ceza verildi deniyor.
Evet.
E, bakın dehşetle e, izlediğim hadise bu. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunu Sağlık Bakanlığı'nın piyasa gözetim denetim elemanları buldu ve aslında şu var, hiçbir anlam ifade etmiyor dediğim gibi. Çünkü ilaç ya da beşeri tıbbi ürün mutlaka ve kesin olarak ilaç fabrikalarında üretilmek zorunda. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız da e, aşağı yukarı on sekiz ay önce sadece bu konuya ilişkin bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarttı ve bu ürünler, bu ürünler yani el antiseptikleri ve dezenfektanlar e, ilaç kurumuna geçti.
Peki.
Fakat e, değişen hiçbir şey olmadı.
E,
E, sahte ürünler aynen devam ediyor.
E, Sayın Şapçı, özellikle biz e, alırken, kullanırken neye bakacağız? Onu da yayını noktalamadan size sormak isterim. Neye dikkat etmemiz gerekiyor dezenfektan alırken ya da el antiseptiği alırken?
Bravo. Teşekkür ederim. E, el antiseptiği alırken mutlaka ilaç fabrikasında üretilmesini e, araştırmak zorundasınız. Ürünün dezenfektan ruhsatı vardır. Sağlık Bakanlığı'ndan alınmış dezenfektan ruhsatı vardır ifadeleri hiçbir anlam ifade etmez ve e, bu ürünler ilaç olduğu için ilaç fabrikasında üretilip eczaneden alınması lazım. Bu eczaneden alınma lafını da şöyle izah edeyim ben size. Eczacılar da en az üreticisi kadar satmış oldukları ürünün kalitesinden sorumludur. Yani e, dolayısıyla bakın yüze yakın ilaç fabrikası var ve maalesef maalesef bu sahte dezenfektanlar şu anda bir iki bin değil milyonlarca dezenfektan piyasada dolaşıyor. Hatta size izin verirseniz bir şey daha söyleyeyim.
Çok kısa alalım.
Avrupa'dan ama Avrupa'dan sahte Türk malı, sahte el dezenfektanı diye yüz kırk bin litre ürün haberi vardı.
Buyurun, çok kısa alalım.
Bu ürünün mutlaka e, dezenfektan ruhsatı var ama dezenfektan ruhsatı ürünün kalitesini garanti etmez.
Peki.
İlaç fabrikasında üretilecek, eczaneden alınacak ve bu ürünler günde en fazla beş defa kullanılacak.
Peki.
Uzun etkili ve güvenilirdir çünkü. Yani daha fazla kullandığınız anda korkarak, korkutularak elleriniz yara olur. Şu anda olduğu gibi.
Peki Sayın Mehmet Şapçı, çok teşekkür ediyoruz. Hem uyarılar içinde kullanıma ilişkin sağ olunuz. Teşekkürler.
Sağ olun.